Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün pazar. Bu pazar gününde yine
Baba bak. Sana bir şey göstereceğim şimdi.
efendim kızım. Bugün bir misafirimiz var.
Biliyor musun bak baba.
Ha.
Biraz önce burada bütün kaplumbağalar, bir kaplumbağa üst üste dizilmiş hepsi bütün.
Öyle mi?
Bütün gölün içindeki bütün kaplumbağalar bütün. Bak burada
Tamam peki. Evet, bu kısa aradan sonra size şimdi bugünkü konunun izin verirse kızım anlatmaya çalışacağım.
kaplumbağa. Baba bak kaplumbağa.
Evet kızım, kaplumbağa. Evet, burada bir sürü canlı kaplumbağayı şu şekilde
Baba biliyor musun ben bir tane kaplumbağa suyun içine girerken gördüm.
görebiliyoruz. Öyle mi? Tamam peki. Şimdi müsaade edersen ben şimdi videomda bir şeyler anlatacağım. Tamam mı kızım? Sen de orada yürüme. Düşecektim bak, gördün mü? Orada yürüme, buraya çık, yola çık. Yolda Beren, gel buraya çık. Buraya çık, burada yürüyeceğiz.
Hem de yolda böyle bir şeyler anlatacağız, tamam mı?
Baba bak bir tane kaplumbağa.
Evet.
Baba bak şuraya.
Evet, evet. Bu girişi hiçbir şey anlatamayacağız. Evet, peki arkadaşlar, şimdi bugünkü konumuz böyle bir doğa yürüyüşü, park yürüyüşü eşliğinde bu sefer arabayla değil, tabanmayla
Bak şuraya baba bir sürü.
size Amerika'daki bazı farklı konulardan bahsedeceğim. Yani ülkemizden farklı olarak karşılaştığımız birkaç önemli husus. Bunlar böyle öğrendikçe veya aklıma geldikçe, toparladıkça sizlerle paylaşacağım. Burada burası güzel bir park. Dediğim gibi daha önceki ehliyet videosu çekimimde paylaşmıştım.
Bak şurada iki tane kaplumbağa var. Orada da bir sürü dizilmiş burada da.
Burası bulunduğumuz şehrin devlete ait, kütüphanesine ait bir park alanı. Güzel yürüyüş alanları ve yeşillik alanları var. Ehliyet videosunda da buraya bırakmıştım hatırlarsanız bizimkileri. Bu sefer ben de onlarla buranın güzel manzarası eşliğinde sizlere bu bilgileri anlatacağım. Şimdi arkadaşlar birinci konumuz ve ilginç bilgi olarak size sunabileceğim şey Amerika'da alkollü araç kullanmak. Daha önce ehliyet videosunda da biraz paylaşmıştım ama çok böyle,
Baba bak bak.
evet kızım dak, çok böyle önemli bir husus. Yani Amerika'da alkollü araç kullanmanız ile ilgili yaptırımlar çok yüksek. Mesela nasıl ki, diyelim ki alkollü araç kullanırken yakalanırsanız cezası 1000 dolar artı 12 ay hapis arkadaşlar direkt. Hani hiç sorgu sual veya şey yok. Nasıl diyeyim? 6 ay el koyalım ehliyete falan filan. Böyle bir şey yok. Direkt alkollü araç kullanırken yakalanmanın cezası 1000 dolar artı 12 ay hapis arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey var. Eğer ki arabanızda ağzı açık vaziyette bir bira şişesi, bira kutusu veya işte şarap şişesi, şarap kutusu, adı her neyse, alkollü herhangi bir içecek ağzı açık vaziyette bulunur ve siz alkol kullanmamış olsanız dahi yine aynı şekilde cezaya maruz kalıyorsunuz arkadaşlar. Direkt hapis cezası, 12 ay ve 1000 dolar para cezası. Dolayısıyla arkadaşlar Amerika'daki
Baba İngilizce kaplumbağa nerede?
Turtle,
Turtle
Amerika'daki en uç kurallardan bir tanesi de trafikle ilgili alkollü araç kullanma konusunda. Hatta öyle ki arkadaşlar bu cezayı aldığınızda, tamam babacığım biraz susar mısın?
Baba, anne kaplumbağa gördüm.
Ben şu videoyu bir anlatayım. Sen izle. Duck'ları, turtle'ları izle. Öyle ki arkadaşlar yani alkollü araç kullanmada ceza ile kalmıyorsunuz. Ceza dışında bu sizin sicilinize öyle bir işliyor ki artık siz hayatınız boyunca damgalı bir insan haline geliyorsunuz. Hatta bir arkadaşımın Amerika'ya geldiğinde bana verdiği ilk nasihatlardan bir tanesini bu konuyla ilgili hiç unutmuyorum. Alkollü araç kullanırken yakalanırsan Green Card'ı falan bırak, Türkiye'ye dön demişti. Çünkü o saatten sonra hiçbir şey yapamazsın. Çünkü her yerde karşına çıkar bu sicilinde diye bahsetmişti. Dolayısıyla arkadaşlar alkollü araç kullanmak burada oldukça önemli ve ciddi cezası olan bir konu. Gelelim ikinci konuya arkadaşlar. İkinci konu yine trafikle ilgili. Burada arkadaşlar otobanlarda ya da yollarda yola herhangi bir çöp, sigara izmariti ve benzeri bir şey atmanız durumunda para cezası 1200 dolar arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Öyle 100, 200, 300 değil. 1200 dolar. Burada arkadaşlar özellikle etrafı çekerken görüyorsunuzdur. Yerde çöp, möp, izmarit. Hani bırakın kapalı alanlarda sigara içmeyi, şu gördüğünüz kampüsün tamamında sigara içmek yasak arkadaşlar. Yani ta bu kampüsün ilk giriş yerinden son yerine kadar sigara içmek yasak. Dolayısıyla burada da bu kurala uymayanlara çeşitli para cezaları veriliyor. Kısacası arkadaşlar trafikteki bahsettiğim bu iki hususun bu kadar büyük yaptırımları olması insanları kurallara uymaya davet etmek için aslında, onların iyiliği için. Hatta Miami'de mi, Kaliforniya'da mı bir taksinin üstünde, daha doğrusu bir polis arabasının üstünde şöyle bir değişik bir şey yapmışlar. Arabanın yarısını taksi, yarısını polis arabası yapmışlar. Alkollü araç kullanırsanız işte polis arabasıyla 1000 dolar ceza ile karşılaşır veya taksiyle evinize giderseniz sadece 20 dolar ödersiniz gibi bir görsel farkındalık yaratmışlar. Bir diğer husus arkadaşlar, bu parkta şöyle gördüğünüz gibi yürüyüş alanları vesairenin dışında Amerika'da yolda yürümek tuhaf karşılanıyor arkadaşlar insanlar tarafından. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar Amerika'da herkesin arabası var. Kimse yürüyerek hiçbir yerden hiçbir yere gitmiyor. Zaten çoğu evler şehir merkezinin biraz dışında olduğu için yürüyerek gidebileceğiniz mesafelerde herhangi bir şey olmuyor ev dışında. Bu konuyla ilgili birebir bir örnek yaşadığımız için çok rahat anlatabiliyorum bunu. Çünkü başımıza geldiği için. Eşim bir gün hemen böyle 200 metre, 300 metre ilerimizde oturan diğer bir Türk komşumuza oturmaya gitmek istemiş.
Baba bak, bir sürü kirpiler gelmiş.
Onun da bizim kızlarımız gibi iki tane kızı var. Allah bağışlasın. Birbirleriyle oynamayı seviyorlar ve dolayısıyla onlar da böyle güzel bir hava varmış yine. Bunu değerlendirmek üzere yürüyerek bizim siteden çıkıp oraya gitmek istemişler. Neyse giderken sıkıntı olmamış, gitmiş ama dönüşte arkadaşlar, yani inanın aramızda sadece bir tane dört yol ağzı var. Bu dört yol ağzında tam karşıdan geçerken işte arabanın bir tanesi duruyor. İçinden bir kadın iniyor. Ve kadın yürüyerek bizimkilerin yanına yaklaşıyor. Tabii bizimkinin yanında da çocuk olduğu için gelip işte iyi misiniz, herhangi bir problem mi var gibi kendisine bir soru soruyor. Hani çocuğunuz da var gibilerinden, yardıma ihtiyacınız varsa sizi gideceğiniz yere kadar bırakayım gibi. Neyse bizimki tabii bir afallıyor. Hani ne alaka, yani evim şurası diye parmakla gösteriyor. Yani o kadar yakın eve zaten. Evim şurası, hani yürüyorum sadece diye. O da işte hani elinde ufak da bir poşet varmış sanıyor. İşte poşetim var, çocuğum var, yardım edeyim sana oraya kadar götüreyim gibi böyle bir yaklaşımda bulunmuş. Sonra neyse evim şurası diye gösterince yürümeye başlamış. Kadın inanın bizim evin girişine kadar oradan ayrılmamış. Bizimkine bakmış sürekli. Hani bir sıkıntısı olmasın, bir problem olmasın, işte yardımcı olabileceğim gibi bir şey var mı diye orada beklemiş. Böyle enteresan bir durum arkadaşlar. Yani Amerika'da özellikle yolda yürüdüğünüz zaman bu tarz yerler dışında, böyle park alanları vesaire dışında insanlar size bir tuhaf bakıyorlar. Hani hırlı mıdır, hırsız mıdır derler ya, hani o modda bakıyorlar. Veya işte yardıma ihtiyacı olan problemli biri midir tarzında. Dolayısıyla arkadaşlar farklı konulardan bir tanesi de bu. Amerika'da yolda yürümek tuhaf karşılanan bir konu. Bakın çok güzel çiçekler değil mi? Bizimki de tabii bayıla bayıla çiçeklerden birer tane koparıyor. Kızım daha fazla koparma çiçeklerden. Bu tarafa gel biraz. Buradan böyle izleyelim gölü.
Şeyden burada Bir tane ağacın kenarında daldaydı.
He. Tamam kızım. Gelelim arkadaşlar bir diğer konuya. Arkadaşlar burada arabanın içinde dahi olsanız veyahut bu tarz yerlerde böyle insanların birbiriyle karşılaştığı yerlerde olduğunuz takdirde yüz yüze insanlarla yan yana geldiğinizde topluluk içinde diyelim aslında insanlar kesinlikle ve kesinlikle birbirine selam verip sadece selam vermekle de kalmayıp hal hatır soruyorlar. İşte buradanın sürekli kullanılan kelimesi how are you doing şeklinde. Yani merhaba nasılsınız gibilerinden. Ya nasıl gidiyor manası da taşıyor. Dolayısıyla bu kelimeyi mutlaka duyuyorsunuz arkadaşlar. Yani yolda yürürken arkadaşlar veya arabayla bile giderken yanınızdan biri geçiyor olduğunda mutlaka size selam veriyor ve halinizi hatırınızı soruyor. Bak babacığım orada çukur var, buraya gelemem. Düşersin. Kısacası arkadaşlar hani şu İstanbul'da özellikle büyük şehirlerimizde yaşadığımız ve sevmediğimiz, bizi en kötü şekilde etkileyen konulardan biri vardır ya. Sabah daha evden çıktığın anda sinirli oluyor insanlar. Ama bu trafikten dolayı bak üstüne geldi babacığım, onlarla oynama, kumla oynama. İnsanlar sinirli olduğu için ve hayat sürekli bir koşturmaca, sürekli bir savaş gibi geçtiği için büyük şehirlerimizde, ülkemizde maalesef daha yola çıkıyorsunuz, başlıyorsunuz ya küfür etmeye, ya küfür yemeye, ya trafikteki sıkışıklıktan ötürü daralmaya ya da işte sevmediğiniz işi yapmak ama mecburen yapmak zorunda olduğunuz için çeşitli aksiyonlara. Aa, bak arkadaşların gelmiş. Merhaba, hoş geldin. Vesaire arkadaşlar. Kısacası burada bu biraz daha farklı. İnsanlar birbirine sürekli selam veriyor. Selamlaşma konusu dışında arkadaşlar ehliyet konusuna değinmiştim ehliyet videomda ama farklı konulardan bir tanesi olduğu için çok kısa bu başlıkta da hemen söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar Amerika'nın her eyaletinde hemen hemen, çünkü bazı eyaletlerde sıra olabiliyor kalabalıktan ötürü vesaire. Bunun dışında hemen hemen her eyalette sabah gidip akşam ehliyetinizi alıp çıkıyorsunuz. Burada arkadaşlar ehliyet bir günde alınabiliyor. Yazılı sınav, test sürüşü, evrak süreçleri, her şey dahil bir günde alıyorsunuz. Ve bunun için sadece ödediğiniz rakam yine eyaletten eyalete değişiyor ama genelde 20 dolar veya 25 dolar, 30 dolar gibi bir para. Yine bu da farklı konulardan bir tanesiydi arkadaşlar. Geçelim bir diğer konuya. Giyim eşyalarının iadesiyle ilgili. Evet arkadaşlar.
Amerika'da satın aldığınız herhangi bir giyim eşyasını sorgusuz sualsiz arkadaşlar bir ay içerisinde götürüp iade edebiliyorsunuz. Hatta bu konuda nam salmış Türklerin birkaç tane hikayesini de biliyorum. İşte ne bileyim, bir yere davete gitmek için kıyafet satın alıp işte o davete gittikten sonra o kıyafeti iade etmek. Böylece kıyafeti bedavaya getirtmek. Ya da ne bileyim işte Türkiye'ye giderken insanlara gösteriş amaçlı pahalı pahalı giysiler, kıyafetler, çantalar alıp Türkiye'ye gidip gösterişini yaptıktan sonra geri gelip iade etmek gibi gibi birçok konuları sağ olsun bizim Türkler yine burada nam salmışlar bu konularda. Ama Amerikalılar halen sürece devam ediyor. Sorgusuz sualsiz iade alıyorlar arkadaşlar. Burada satın aldığınız herhangi bir eşyayı bir ay içerisinde fişiniz yanınızda olmak suretiyle, hatta bazıları fiş olmadan bile yapıyor sanıyorum, götürüp iade edebiliyorsunuz. Gelelim bir diğer konuya arkadaşlar. Sonuncu konumuz da berberlerle ilgili olsun. Arkadaşlar burada berberler genelde bayan. Yani kadın berberleri de erkek berberleri de genelde bayan. Ve %90'ı ya Filipinli ya da Vietnamlı oluyor. Burada bazı sektörler arkadaşlar böyle bazı milletlerden insanların belirli iş kollarında yaptıkları işler sabit gibi. Yani mesela Hintliler, Hindistanlılar genelde benzin istasyonu işletmeciliği, market işletmeciliği yapıyorlar. Efendim söyleyeyim, Vietnamlılar ve Filipinliler berber olarak çalışıyorlar gibi. Dolayısıyla arkadaşlar burada bazı milletten insanların iş kolları sabit gibi. Hepsi aynı şeyi yapıyorlar. Dolayısıyla berberlerde de böyle bir durum var. Genelde bayan, Filipinli veya Vietnamlı oluyor berberler. Ve berberler arkadaşlar gerçekten ama gerçekten çok kötüler. Yani iyi kesim yaptıklarını söyleyenler de var. Olanları da söylüyorlar ama hani iyi olanları da varmış tarzında. Ben daha karşılaşmadım. Benim ilk karşılaştığım berber faciası resmen facianın ötesinde bir şeydi. Bildiğin asker tıraşı yaptı bizi. Arkaya da bir de çizgiyi çekti. Bıraktı gönderdi. Kısacası böyle. Berber konusu da ülkemizden farklı olarak arkadaşlar hem bayan erkek karışık oluyor genelde berberler, kuaförler diyelim. Hem de genelde erkek berberlerin %90'ı bayanlar tarafından işletiliyor ve bayan berberler tarafından yürütülüyor. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Şu park manzarasını şöyle birazcık daha sizin için çekip bu güzel manzarayla size veda etmek istiyorum. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok yakında kendimle ilgili bir tanıtıcı video yapmayı planlıyorum. Bunun için biraz ekipman eksiğim var. Onları da tamamladıktan sonra inşallah sizlerle yüz yüze de bir tanışacağız. Ve size kendimle ilgili detayları da anlatıyor olacağım. Çünkü her geçen gün büyüyen bir aile olmaya başladık. Şu anda yaklaşık 400 abonemiz var. Ve bu her geçen gün 20'şer 30'ar artıyor. Çok şükür. Sizlerin desteği beni de mutlu ediyor. Burada arkadaşlar şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yakında dediğim gibi kendimle ilgili bir video ve Amerika'daki iş fırsatlarıyla ilgili bir video sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.